İnsan karanlık yanını sevmez. Onu görmezden gelmek ister. Yokmuş gibi davranır. İyi tarafını anlatır. Güçlü tarafını gösterir. Uyumlu yüzünü öne çıkarır. Ama Carl Gustav Jung tam bu noktada durur ve rahatsız edici bir şey söyler. Karanlık tarafınla yüzleşmezsen o seni yönetir. Jung'un psikolojiye getirdiği bakış insanın yalnızca iyi yanını anlamaya çalışmaz. Aksine insanın görmek istemediği tarafını merkeze alır. Kıskançlığı, öfkeyi, bencilliği, kontrol ihtiyacını, güç arzusunu. Jung'a göre sorun bu duyguların varlığı değildir. Sorun onların inkar edilmesidir. İşte Jung'un en temel kavramlarından biri burada ortaya çıkar. Gölge. Gölge insanın kendine yakıştıramadığı yönlerinin bütünüdür. Toplum tarafından kabul edilmeyen, ahlaki olarak rahatsız edici bulunan, kişinin kendisiyle ilgili anlatmak istemediği her şey. Ve Jung'a göre her insanın bir gölgesi vardır. Bu fikir ilk bakışta basit gibi görünür. Ama derine inildiğinde son derece sarsıcıdır. Çünkü Jung şunu söyler: İnsan ne kadar iyi görünmeye çalışıyorsa gölgesi o kadar büyür. Yani bastırılan her şey kaybolmaz. Sadece görünmez hale gelir. Jung'un Freud'dan ayrıldığı noktada tam buradadır. Freud, bastırmayı daha çok bireysel geçmiş ve çocukluk deneyimleri üzerinden ele alırken, Jung bu bastırılmış alanın daha geniş bir yapıya sahip olduğunu düşünür. Ona göre insan yalnızca kendi geçmişinin ürünü değildir. Aynı zamanda insanlığın ortak mirasını da taşır. Bu noktada Jung psikolojiye radikal bir kavram kazandırır. Kolektif bilinçdışı. Kolektif bilinçdışı, insanın doğuştan getirdiği zihinsel kalıpları ifade eder. Masallarda, mitlerde, rüyalarda tekrar eden imgeler. Anne figürü, kahraman, gölge, bilge ihtiyar, yolculuk. Jung'a göre bunlar tesadüf değildir. İnsan zihni yüzyıllar boyunca benzer semboller üretmiştir. Bu bakış açısı Jung'u yalnızca bir psikolog olmaktan çıkarır. Onu mitolojiyle, dinle, felsefeyle, sanatla temas eden bir düşünür haline getirir. Ama Jung'un asıl rahatsız edici tarafı, insanın kendi karanlığını başkalarına yansıtma biçimini göstermesidir. Jung'a göre insan, gölgesini kabul etmediğinde onu dışarıda görmeye başlar. Başkalarında, toplumda, gruplarda. İşte bu yüzden insanlar bazen ben öyle değilim derken tam olarak öyle davrananları hedef alır.
Jung buna yansıtma der. Kendi içinde görmek istemediğin şeyi başkasında görüp ona saldırırsın. Bu mekanizma bireysel olduğu kadar toplumsaldır da. Toplumlar da gölgelerini üretir. Ve çoğu zaman bu gölge bir düşman figürü üzerinden şekillenir. Jung'un bu tespiti yalnızca psikoloji için değil, siyaset, kültür ve toplumsal çatışmalar için de anahtar bir bakış sunar. Ama Jung burada durmaz. Ona göre insanın temel amacı iyi olmak ya da kusursuz olmak değildir. İnsanın amacı bütün olmaktır ve bu bütünlük gölgeyi dışlayarak değil, onu tanıyarak mümkündür. Jung'un bireyleşme dediği süreç tam olarak budur. İnsanın kendisiyle yüzleşmesi, maske taktığını fark etmesi, toplumun onayladığı kimliğin ötesine geçmesi. Çünkü Jung'a göre insan çoğu zaman kendisi değildir. Olması beklenen kişidir. Jung'un en sarsıcı fikirlerinden biri de maskeyle ilgilidir. Persona. Persona insanın dünyaya sunduğu yüzdür. İşe giderken taktığın yüz. Toplum içinde sergilediğin kimlik. Güçlü, uyumlu, kontrollü görünen taraf. Persona gereklidir. Ama Jung'a göre bir sorun vardır. İnsan zamanla maskesiyle özdeşleşir ve gerçek benlik arka planda silikleşmeye başlar. Bu noktada insan içsel bir bölünme yaşar. Dışarıda güçlü görünen bir ben, içeride bastırılmış, görülmemiş, duyulmamış bir taraf. Jung'a göre birçok ruhsal sıkıntı bu kopuştan beslenir. İnsan kendisi gibi yaşamadığında bedel öder. Bu bedel bazen kaygıdır. Bazen anlamsız bir huzursuzluk. Bazen her şey yolunda ama ben iyi değilim hissidir. Jung bu durumun çözümünü kolay reçetelerde aramaz. O hızlı iyileşme vaat etmez. Aksine şunu söyler: İyileşme karanlıktan geçmeden olmaz. Bu yüzden Jung çağımızda hem çok ilgi görür hem de yanlış anlaşılır. Onun fikirleri bazen her karanlık iyidir gibi yüzeysel yorumlara indirgenir. Oysa Jung karanlığı yüceltmez. Sadece şunu söyler: Karanlığı yok saymak onu daha tehlikeli hale getirir. Jung'un etkisi bugün çok geniş bir alana yayılmıştır. Kişisel gelişim dilinde, rüya yorumlarında, sanatta, sinema anlatılarında. Ama Jung'un asıl mirası insana yönelttiği sorudadır. Sen gerçekten kim olarak yaşıyorsun? Bu soru kolay değildir. Çünkü çoğu insan kendini tanıdığını sanır. Ama Jung'a göre tanımak etiketlemek değildir. Tanımak, görmek istemediğin tarafı da görmektir.
Jung, insanın karanlığıyla temas ettiğinde daha bilinçli hale geldiğini savunur. Daha az yansıtma yapar, daha az suçlar, daha az düşman üretir. Bu ahlaki bir üstünlük değildir. Bu farkındalıkla ilgilidir. Jung'un Freud'dan ayrıldığı en net nokta belki de burasıdır. Freud daha çok geçmişin izlerini takip ederken Jung insanın potansiyeline de bakar. İnsanın ne olduğuna değil sadece ne olabileceğine de. Ama bu potansiyel aydınlık bir yol değildir. Düz bir çizgi hiç değildir. Jung'a göre bu yolculuk inişli çıkışlıdır, çelişkilidir ve çoğu zaman yalnızdır. Bireyleşme kalabalıkların alkışladığı bir süreç değildir. İnsan bu yolda kendi maskelerini bir bir bırakır ve her maske düştüğünde bir kayıp hissi yaşanır. Jung'un belki de en zor kabul edilen fikri şudur: İnsan kendini tanıdıkça daha huzurlu olmaz her zaman. Bazen daha huzursuz olur. Ama bu huzursuzluk yapay bir denge yerine gerçek bir temasın işaretidir. Jung'u bu yüzden sevenler vardır ve bu yüzden ondan rahatsız olanlar da. O insana şunu vaat etmez: Her şey güzel olacak. O şunu söyler: Her şeyle yüzleşmek zorunda kalacaksın. Ve belki de Jung'un psikolojiye bıraktığı en kalıcı iz budur. İnsanı kendine yabancılaştıran değil, kendiyle tanıştıran bir yol açması. Ama bu yol cesaret ister. Çünkü gölgeyle yüzleşmek, ayna karşısında kalmak gibidir. Ve herkes aynaya bakmaya hazır değildir. Fark edilen şey artık bilinç dışında kalmaz. Bu farkındalığı birlikte büyütmek için abone ol, beğen, yorum yap ve paylaş.